Demiş. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Şeyden devam ederiz arkadaşlar. ALGO'dan devam edelim. Devam edelim yolumuza. Temiz temiz yapalım analizlerimizi. Dalgalanmaya dikkat diyelim. ALGO'da yine aynı arkadaşlar. Aşağı yukarı hareket yapacak gibi görünüyor. Biraz da primli bu hisse. Yani değerli yani. Şu anda doyuma ulaşmış da şimdilik bu endekse göre iyi fiyatlarda. Yani ucuz değil yani. Onu söyleyeyim. <coughs> Pardon. Şimdi hemen bakalım. Ne görünüyor bir bakalım. Açılsın bir ekranımız. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şunu söyleyeyim. ALGYO dediğim gibi yani burada primlendi ama trendine göre yani primli sadece ama çok fahiş fiyatlarda değil. Sadece endeks değerinde yani ucuz değil yani onu söylemeye çalışıyorum. Bu burada bir trend yapmış bakın. Trend yapmış. Nasıl bir trend yapmış? Şimdi hem böyle hem de şu şekilde bakın. Az önce şeyden çizdim ya size. Bir önceki hisseden. Bakın böyle de bir trendi var. Evet. Yani yukarıda arkadaşlar 30 lirası var. 29.30. Aşağıda 20 lirası var. Yani 30 lirayla 20 lira arasında bir bandı var bunun. Kötüsü belli, iyisi belli. 30 lirası var, 20 lirası var. Bu bantta hareket ediyor. Daha altı var mı? Daha altı görünmüyor. Niye? Çünkü burası çok güzel. Burası çok güzel destek. Yani 20 liralar diyor. 19-20. Yukarıda da 30 lirası var. Bu bantta hareket ediyor. Başka bir şey göremedim arkadaşlar. Burası da destek. Sıkıntı yok. Tepki yükselişi yapabilir. Ama tutar aşağıda gelebilir. Yani endeksin durumuna göre bakarız arkadaşlar tekrar buna. Desteği güzel. Aşağıda kötü seviye yazalım isterseniz. Bir de ALG'ye bakalım. Daha önce ne demişiz? En son çalışmada ne demişiz? Bakın 22-20'si varmış zaten daha önceki çalışmada da. 18.50 ve 18'i varmış. Şu anda 18-18.50'sini ben göremedim. 20'yi gördüm ama 20'yi yazarım. Yukarıda da arkadaşlar 30'u da var demişiz. 25 demişiz ama 30'a kadar görünüyor. Görünüyor. 30'u görünüyor. Belki fazlası da olabilir. Bakacağız orada zaten. Şimdi şu anda aşağının önlemini almak için ben çok iyi seviyeler vermiyorum. Kötü seviyelere şey yapalım öncelikle. Zarar etmeyelim.
Aşağılara oynuyorum bu aralar. Bu aralar aşağılara oynuyorum. 22-20 demişiz de 22'ye de gerek yok. Neyse kalsın, 22 ve 20'ye kadar gelebileceği yeri var. 20. 18-18.50'yi ben göremedim ama şöyle bir şey olabilir mi acaba? O zaman demişim belki salarsa belki yani. Hani 20'ye geldi aşağı saldı. Olabilir bak. Burada 19'u gördüm ya, 18.50 görünüyor. Evet, 18.50 olabilir diyor burada da. Şunun altına biraz sarkma olursa yani dibi bu hissenin 18.50 arkadaşlar. Şu da kalsın. Kalsın. 20, 22'si var. 18.50'si var dibi. Yukarıda da 30, 25 ve 30'u var. 25 neresi arkadaşlar? 25 burası bakın. 25 burası. Dirençmiş, destek olmuş şimdi. 24 görünüyor hatta. Yani şu 24'ü de buraya alalım. Şunu silelim. Bunu silelim. Orası dirençti, şimdi destek olmuş. Hatta o 22'nin yerine biz 24 yazalım. Tamam. Yukarıda da 30 lira diyelim. Bitti. Bu kadar. 30 lirayı kırarsa bakarız. Aşağının önlemini alın ondan sonra. Evet. Son durum bu. Güzel destekte. 24'ü destek yapmış. Yukarıda 30 lirası var ama 20 ve 18.50'leri de göz kırpıyor. Bilginiz olsun. Dalgalanmaya göre dikkat edersiniz. Baktınız dolar yükseliyor. Endeks düşüyor. O zaman diyeceğim ki bu hissenin zaten 20 lirası vardı. Hazır 20 liraya gelmişken 18.50'leri de test edebilir deyip bilgin olsun. Onun altı görünüyor mu? Görünmüyor. Yani oraya kadar görünüyor. Şimdilik önler görünüyor. Evet. Başka bir hisseden devam edelim. Ostim bedelli veriyor. Bakmanız mümkün. Baktık ya az önce. Bedelli verse de vermese de değişen bir şey yok ki arkadaşlar. Analiz önemli benim için. Bedelli veriyorsa da bedeliyle veriyor. Yani parasıyla veriyor. Bedava vermiyor ki. Parasını ödüyorsun. Rüçhanını alıyorsun. Parasını ödüyorsun. Alıyorsun yani. Ha, elinde varsa yani rüçhan olarak alıyorsun. Yine bedel ödüyorsun. Ama sana bir şey yok. İleride zaten Ostim'in gidebileceği seviyesi olabilir. Şu anda dalgalanmaya dikkat edin siz. Boş verin. Şimdi bedelliği bilmem neyi. Zarar etmemeye çalışın şimdi de. Paranızı kaybetmeyin de bakarız sonrasına. Paranızı eritmeyin. Kurda kuşa yem etmeyin paranızı. Bu dönemde eğer hani kar değil de bu dönemde zarar etmiyorsa